Merhaba sevgili ailelerim. Sizlere çocuklarda değerlendirme hizmetleri nedir? Bu konu üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Çocuk sağlığı ve eğitimi ile ilgili en önemli süreçlerden birisi değerlendirmedir. Çünkü değerlendirme çocukla ilgili karar almak için çeşitli kaynak ve yollardan veri toplama, yorumlama, takip süreci olarak tanımlanabilir. Peki tarama hangi aşamaları içerir? Tarama birincisi gelişimsel ve tanısal olarak, ikincisi tanılama, üçüncüsü eğitsel değerlendirme aşaması olarak tanımlanabilir. Hadi gelin bunları birlikte açıklayalım. Gelişimsel, çocuğun gelişimiyle ilgili akranlarına göre ne durumda olduğunu saptayabilmek. Tanılamaya gelince tıbbi tanılamayı yalnızca çocuk doktorları, çocuk psikiyatristleri, nöroloji uzmanları tam teşekküllü devlet hastanelerde yapılabilmekte. Eğitsel değerlendirme, eğitsel değerlendirmeyi ise Milli Eğitim Bakanlığımızın rehberlik araştırma merkezleri aracılığı ile yapılabilmekte. Bu neyi içermekte? Çocuğumuzun eğitsel tanılamasını içermekte. Eğitsel tanılamayı yapabilmek için Rehberlik Araştırma Merkezi'ndeki meslek arkadaşlarımız bu konuyla ilgili çeşitli envanter ve ölçeklerden, testlerden yararlanarak çocuğun gelişimsel kapasitesini saptayarak ona uygun hedefler belirler. Peki özel eğitim ve rehabilitasyonlar ne yapar? Özel eğitim ve rehabilitasyonlar müfredata, programa uygun eğitim hizmetini sağlar. Tanıya özgü değerlendirme, gelişimsel alanlarını saptama ve programın hazırlanması. Bunların bir dizi içeri, içeriği vardır. Bireysel eğitimi planlama, Rehberlik Araştırma Merkezi'ndeki arkadaşlarımızın çocuğun güçlü ve zayıf yönlerini belirleyerek eğitsel değerlendirme sonuçlarını bizlerle veya siz ailelerle paylaşır. Bu paylaşım neticesinde biz aldığımız becerileri, örneğin yönerge becerileri, dil becerileri, alıcı dil, ifade edici dil, oyun becerileri gibi birçok beceride ona uygun bireysel öğretim planını çıkararak birebir ortamlarda, birebir şekilde çocuğumuzla ders planını oluşturmuş oluruz. Eğitsel değerlendirme neden önemlidir? Şöyle açıklayalım. Çocuğumuz birinci sınıfa başlayacak. Çocuğumuz üç yaşında bir tıbbi tanılama almış olsun. Bu tanılamada çocuğumuz uygun ortamı, çevresel desteği, gerekli eğitim ortamını sağlayamaz isek Bu birinci sınıfta da bazı problemleri ilerleyen dönemlerde de katmerli bir şekilde yaşamaya devam edecektir. Ailelerimiz bazı süreçlerde tereddüt etmektedir. Şimdi müfredata dayalı değerlendirme, yani programa dayalı değerlendirme esasında çocuğumuzun aldığı tıbbi tanılamalar değişir. Nedir peki programa dayalı, müfredata dayalı süreç? Şöyle açıklayalım. İşte özel eğitim ve rehabilitasyonların uyumakla zorunlu olduğu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen müfredat programıdır. Bunlar yaygın gelişimsel bozukluklar destek eğitim programı, özgül öğrenme bozuklukları ile ilgili destek eğitim programı, dil ve konuşma güçlüğü ile ilgili destek eğitim programı, işte bedensel güçlükler yaşayan çocuklar veya işitme ve görme problemleri yaşayan çocuklar gibi yedi program uygulanmakta. Başvurduğumuz kurumların ise uyguladıkları programlar değişebilmekte ve bunların işte karekök okutarak e, uyguladıkları programları kurumlarda görebilirsiniz. Çünkü bazı kurum üç program uygularken bazı kurum yedi programı birden uygulayabilir. Burada dikkat edilmesi gereken süreç bizim dersimizi veren öğretmenin verdiği beceriler ve uyguladığı yöntemler ve sizleri ne derecede, aileye ne, des-, ne derecede destek veriyor, bilgilendiriyor, bu konu üzerinde düşünmeniz gerekir. Bunları araştırmanız gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.